Minör düşerse güzel olur.
Evet, en son en son yüz elli binde bıraktım Onur Bey'i.
Bülent abi sen gittin.
Onur'du değil mi? Onu unutmadım.
Evet.
Onur Bey'i yüz elli binde bıraktım. Geldim üç yüz bine çıkmış. Ben ona söyledim. Bende şans yok. Benim şansımı kullanıyor. Kuzeninin şansını kullanıyor. İki şanssızın şansını kullanıyor.
Bülent abi sen gittin, bana majör düştü.
Baş, uğursuzluk bendeymiş demek ki. <laughs> O majörü sen mi aldın?
Ba- bana geldi.
He, majörü o aldı.
İyi, çok güzel ya. Neyse bari kazanıyorsunuz, biz de harcayalım. Ne yapalım yani? Şey yapalım.
Senin canın sağ olsun abi.
Canımsın.
Hoppa.
Bak. Ben de fena sayılmam ya.
Aynen.
Yani. O zaman bir hedef koyayım ben. iki yüz elli ile beş yüz bin arası. Nasıl oynuyorsun? Kalkmayacaksın. Kalkacak mı?
Abi yok, yediye kadar ye.
Sabah, sabah yediye kadar.
Ha.
Oynayacaksın.
İşte bir yemek yemeye gideceğiz.
Konser var ya yukarıda bugün Derya Uluğ'un. Evet, ona, ona geleceksiniz, tamam. Yemek.
Olur. Bir konsere geleceğiz, ondan sonra devam.
Tost mu söyledin? E başka bir şey söyleseydik ya. Allah.
Ama bu tulum peyniri ya.
Hoppala.
Ulan hadi.
Aa, hadi bakalım. Vallahi Bülent abinin şansına.
Ya deme öyle.
<laughs> Kanka sakin olur musun?
Öyle deme.
Bak sakin ol. Bence bu işin makine hakkından gelir.
Gelmez.
Ha işte.
Bence makineye verecek.
Geleceği varsa gelirdi.
Makine hakkından gelecek. Ben demin ne demiştim? Basmayı bilmiyor.
Basmayı bilmiyor adam kazandı.
Bilmiyor abi, ben onu çift, çiftlemiştim ya. Vallahi.
Seni de göreceğiz ya. Öyle değil mi?
Bana açmıyor abi, çift diyorum diye
Aynen öyle.
Tamam.
açmıyor.
Tamam, seni de göreceğiz ya. Bakalım. Bugünkü sanat konuk ünlümüz Onur Bey. Onur Bey'i nerede yakalarsak böyle kazanırken çekeceğiz, artık yapacak bir şey yok. Bize katlanacak.
Hiç sıkıntı yok abi.
Ben de halen elimde elli bin lira kartla para var. Vallahi bak tripod, <laughs> kulaklık. Nerede oynayayım? Her taraf dolu. Oynayacak yer yok. E G T'de oynamak istemiyorum. Clover'a zaten tövbe ettim. Biraz daha oynamam.
Abi Clover'a ben de tövbe ettim ya.
Ya imanıma yandı üç gün. Hiçbir şey vermeden yer mi ya?
Hoppala.
Hadi bakalım, orayı açtı abi.
Evet.
Sıra bende o zaman.
Aha. Ne yapıyorsun
Hayırdır
Haydi.
sen kuzen?
ya. Yani kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun yani.
Tabii ki.
Hadi bakalım.
<laughs> İki tane daha olsun ya şöyle.
Hadi bakalım kuzenim. Ya sen Bülent abi niye kırıyorsun? Atsan oraya iki tane.
Aa, hayatta yapmam, hayatta.
Hay bir siftah yapalım değil mi? Bir siftahın olsun yani senin de yani.
Aynen abi ya. Şöyle canlı yayında bir tane grant alalım ya.
Yani şöyle senin de bir milli yapalım şöyle. A milli takımı alalım senin de yani. Kazananlar takımına hadi.
Aynen öyle.
Bülent abi bak bu senin şansın ha. Normalde bu kadar basamıyor.
Haydi be.
Yanlış yaptım. Çok hızlı gidiyor.
<laughs>
Vallahi abi çok hızlı gitti ya.
O Onur'un da bu batılı yok mu? Hızlı vuruyor, makineye bırak, otomatiğe bırak.
Çok batıl ya, çok.
Ama kazanıyor da adam şimdi. Bir şey de diyemiyorsun yani.
Aynen öyle.
Ben seksen binle başladık. Yok, yüz otuzla başladık. yüz ellide ben bıraktım. O üç.
üç yüz otuz da abi. üç yüz, üç yüze defalarca çıktı. Bir oraya yardım ettim, bir buraya yardım ettim.
<laughs> Yan tarafa bile yardım etti adam ya.
Burayı çifte vurdurdum.
Boş geçmesin de sekiz bin, on bin ne verirse versin.
En çok sevdiğim de yanlar. Yanlar, yanlar destekli abi.
Yanına evet, çan harici.
Evet.
Aa, Bu sıra maşallah güzel çalışıyor.
Buradan bir yere vuracak abi. Şu dört masadan eminim. Demin biz zorluyorduk. Herkes. Bir bura, bir ora, bir ora. Dördü birden.
Nasıl kesti Onur ya vallahi.
Kesmedi abi o zaten. Biraz dinleniyor şu an.
Ne diyeyim? Onur bu işi biliyor diyeceğiz yani.
Aynen öyle. Şu maviyi atsın. Hadi bakalım. Bir mavi ya.
Mavi olurdu, kırmızı olurdu. Evet, rahat rahat tostunu ye ya şey.
Hmm. Çanları büyütmeye başladı. Oo.
Evet, doğru kuzene doğru gidiyoruz.
Kuzen biraz beklersen aslında büyük çan atar biliyor musun?
Ne kadar bekleyebiliriz?
Bekle, ne ne taktik ne?
Bence ona kadar say, ondan sonra devam et. Otomatiğe alsın bir de. Otomatik de atsın yani.
Bu kadarmış.
Yakalayamadın mı? Ya ben abi ben diyorum ki bak basmayı gel basmayı gerçekten bilmiyor ya.
Ona kadar saymadı ama. Ona kadar saymadı.
Bak vallahi diyorum basmayı bilmiyor ya.
Ya o öğrensene Onur'dan.
Şimdi bak.
Bir ders alacağız ya bak.
İzliyor musun? İzliyor musun? Bak.
Bak şimdi.
Hadi bakalım. Büyükleri yakalayacağım bak.
Bak büyük de taktiğe bakacağız. Büyük.
Allah Allah.
Sakin ol. Sakin ol. İlla ki küçük atacak. Sen ne istiyorsun ki her şeyi büyük atsın.
Hoş geldin. Ya bırak hoş geldin. Nerede bir saattir buradasın? <laughs>
Yemedim.
Şey, şey, çekimdeyim. Çalışıyoruz oğlum biz. Hadi bir çay içeriz. Tamam ben de geliyorum hadi.
Hayırlı işler.
Bak hiç kırmızı atmadı bana.
Ne oldu? Niye atmadı?
Abi çünkü hızlı yap.
Taktik maktik yok.
Vallahi hızlı yaptı.
Bam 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 yani.
Bam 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 yani ya.
Bam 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 yap.
<laughs>
Mantık bu yani.
Bak bak şimdi. Şimdi açarsa kırmızıyla açacak, güzel açacak bak.
Ya düşürme şunu iki yüz elliye ya. Çıkar şunu.
Bülent abi senin şansına.
Ne?
<laughs> Kötü giderse senin şansın. İyi giderse benim şansım.
Şimdi merak etme. Ben gidince zaten kurtarırsın onu.
Kesinlikle.
Ya
<laughs> Şu an bekliyorum. Aha.
Sen yapıyorsun bu sporu be.
Vallahi bir şey attı ama.
Geldi. Geldi geldi. Geldi geldi. Kesin geliyor ya.
hadi ya. Evet son iki. Benim için son. Son iki. Durdurmayacak beni ya. üç yüze çıkaracak onu ya. Şunu üç yüz yap ya. iki yüz elli ile üç yüz arası dedik ya.
Gelseydi onu açsaydı üç yüz. Hepsi büyüktü ama.
Evet. Şimdi açarsa üç yüzü yapar.
Akın akın geliyorlar.
Oo, kuzen de bine çıktı.
Kenarda da şov yapıyor ya.
Sizin damarlarınızda maşallah iyi. Yani kumar kanı maşallah iyi yani.
Beni bu yola bunlar <laughs> itekledi. Yoksa ben
Kolundaki dövme ne kadar güzel dövme. Ne o?
zeytin ağacı.
Hmm.
Aile soyu.
Çok güzel. Vallahi çok beğendim. Gerçekten çok güzel.
Bir tane daha ver be.
Yani şöyle bir, bir tane bir iki sıra verseydi yani. Ya hadi şunu yap bir üç yüz bin ya. Çok bir şey istemedik ya.
Yaptım abi üç yüz bin bak.
on iki bin beş yüz, on dört bin beş yüz, on beş, yirmi bin.
Fullersen tamam.
yirmi ile girdik zaten. Tamam.
on lazım. elli lazım.
Yo yo yo.
yirmi lazım.
otuz lazım. yirmi iki lazım. <laughs>
İnşallah başarabileceğiz.
Bizi okutan hocaya tüküreyim. <laughs>
<laughs> Şu binini aldım. Sakın altına düşmüyorsun. İki tane mini ile bitirdim işi.
Bir tane minör atsa tamam zaten.
Ama
Geçtik. Alanı bırak.
yirmi altı.
iki yüz seksen. Şunun şurasında ne kaldı zaten?
Bir şey kalmadı. Peşine hemen açtı. Aldım zaten. üç yüz bin demedim mi abi?
He, zaten yirmi beş, bak belki elli bin daha açar. yirmi beş oldu zaten üç yüz bin.
Tamam.
Evet. Bekleyelim onları. Onları bekle, bekleyelim onu.
Bence de bekleyelim abi.
Şurayı bitirelim.
Ben bir sigara yakıyorum abi.
Ya, rahat rahat.
Etkilenmiyorum.
Bir garson gönderir misin? Şurayı bir alsınlar ya. Majör gitti. Şimdi bu şans mı şanssızlık mı sizin?
Bu şans mı abi şimdi?
Hayır. Majörü attı ya. Sizi bo-, bonustayken attı.
Aynen.
Şans mı şanssızlık mı bu? Belki sizi atacaktı.
Şa yani. Şu ne diyorsun abi? Peş peşe. Bak on beş on beş atıyor.
on beş de var.
on beş on beş on.
Yapıyorsan bu sporu.
Yapıyor bu sporu ya.
Yapıyor e. Yap bak bir on beş daha.
Bak bir daha on beş. Ne diyorsun abi?
Hani ne oldu? Taktik maktik hak getire.
Abi taktik maktik yok ya.
on saniye bekle.
Bam bam bam.
<laughs> Aynen on saniye bekle. Otomatiğe al. Makineye bırak.
Abi yirmi beş attı ya. Benden önce üç yüz olacak ha.
Hani yirmi beş nerede ya?
Abi yirmi yukarıda, beş de oraya, yirmi beş attı.
He.
Abi daha yirmi attı.
Güzel, ben senin büyüğünüm yani. Bir zahmet yani.
Yakaladın. Vallahi yakalayacaksın. Bak ben sana söyleyeyim.
Vallahi billahi ya.
Daha da gelmeyecek galiba.
Hayır, sonra diyor ki taktik yok. Benden öğrenmedi mi bunu?
Ama <laughs>
Gelmedi bak.
bak gelmedi.
Sonra dedi, diyor ki taktik yok. Adam olarak çok bile abi o. <laughs>
Vallahi yakaladın abi. Kaç kaç oldun? iki yüz yetmiş sekiz.
Vallahi billahi ya. Ama ben şimdi geçiyorum abi.
Bak iki yüz yetmiş sekiz. Aynen geçiyorsun şu anda. Bir bakmışsın iki kırmızı daha atmış.
Aa, vallahi tadından yenmez biliyor musun abi? Gerçekten yenmez.
Bülent abi üç yüz demiştin.
Aynen.
Abi üç yüzü geçtim senin için.
Evet.
Bak şansını kırdım.
Evet, şansı kırdık. Şimdi kaç olduk ama? üç yüz. Evet, şimdi üç yüzde dört yüz bin arası yapıyoruz. Yani şimdi şuraya dört yüz bine ne kaldı zaten? Bir seksen bin oturtturduk mu?
Adam bana yaklaşmış gerçekten ya. kırk lira var aramızda.
Üzülme kuzen be. Olur öyle şeyler.
Vallahi billahi ya.
Yakalarız şimdi ya, yakalarız. Bir, bir tane şeye bakar. Güzel bir ekran açmaya bakar bin metre. Ama tam zamanda gelmişim. Vallahi güzel ekranları aldık, ne diyeyim. Şimdi ben de keyifle çekim yapabilirim. Birazdan gidip ben de oynayacağım. Ve ben de oynayayım.
Ez abi elli bin lirayı ya.
Hayır, ezeceğim de ne oynayayım da her taraf kalabalık. Ben de kalabalığı sevmiyorum öyle.
Abi biz yer bulamıyoruz. Sen bulabilirsen helal olsun yani.
Hadi canım.
Bak.
Hadi canım. Onu vermedi ya. Teselli ikramiyesi verdi.
Baktı üzülüyorsun.
Evet.
Sana da kıyamıyor vallahi Onur ya.
Gerçekten abi.
Aranızda nasıl bir diyalog varsa ah şuraya bak.
Ah be.
Efendim? Efendim? Efendim abi. Evet evet kasinodayım. Bir, evet şu anda zannedersem üç dakikaya bitiyor gibi. Geliyorum. Tamam. Şey, re-, otel resepsiyonuna bıraksın. Şey casino resepsiyonuna alırım ben. He? Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi ben burayı bırakıp nasıl gideyim?
Bülent abi bu sefer güzel gelecek.
Hı?
Gerçekten güzel gelecek bu sefer.
Güzel gelecek.
Çünkü güzel açtı abi. Ne yalan söyleyeyim.
Evet.
on katı.
Kırmızı, mavi. O kadar çekiyoruz, bir tane mavi görmedik mesela. Evet, rakamlar güzel. Fena sayılmaz.
Evet, ufak atma abi. Ufak atma, atmıyordu. Nazar değdi.
Bir mavi mavi.
Mavi için kuzenim bana viski ısmarlayacak diye öyle düşecek abi.
Ama viski için de erken değil mi şimdi? Zaten kaç tane içtin? Çarpılma yani.
Abi.
Osman. Bir tane güzel bir Black Label söylesene. Ya. Buzsuz, bak buzsuz ve sek olacak.
Evet.
Öyle içiyorsun değil mi?
Evet abi.
Ha, ben de öyle içiyorum. Sen iki tane ha?
Ben de alayım bir tane ya.
Ben yukarıda içeceğim konserde. <laughs> Konserde şişeyi oturtacağız biz. Efendim? Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Yani şimdi ne yapıyoruz? Bu sefer kademe yükseltiyoruz. üç yüz otuzla dört yüz demiştik. üç yüz otuzla dört yüz bin arası yapalım. Sizi fazla meşgul ettim. Ama güzel, keyifli çekim oldu valla. Onur Bey dönüş ne zaman?
Abi pazar gece döneceğiz.
Pazar gece mi? Yarın. Yarın gece.
Hayır. Yarın gece.
Yarın, yarın da Zinet Salih vardı ya. Olsun.
Evde kızımız bekler.
O daha önemli. O hepsinden önemli.
Diyor ki, baba diyor bana diyor balya balya para getir, ben İngiltere'ye gideceğim.
O hepsinden daha önemli.
Öyle diyor.
Kaç yaşında?
Dört buçuk.
Dört buçuk yaşında senden para istiyor, İngiltere'ye gidecek.
Evet.
Maşallah. İngiltere'yi nereden biliyor bu?
Okulda gösteriyorlar ya bunlara. İşte her ay bir ülke, bir il tanıtıyorlar. O da oradan diyor ki ben İngiltere'ye gideceğim.
Aferin ya. Güzel, ideali olan bir kız.
Bunu açsaydı ya. Açsaydı. O da güzel oldu.
Şöyle bir meyve ekranı da olur ya. Ne olursa olsun full ekran bir tane güzel bir şey.
İşte abi. iki yüz elliden iki yüz altmıştan düştük ama.
Evet evet evet.
Evet.
Ama kaçtan yükseldiğini hiç söylemiyor abi. elli bin liradan yükseldi ona.
Ne elli bini ben buradayken zaten imanına yandık adamın adam. Habire dolarları atıyordu.
Bastık dolarları.
elli bin liradan yükseldiğini hiç söylemiyorlar abi.
Evet, bizim için son üç, son iki, son bir ve son. Şansın bol olsun. Görüşmek üzere. Size de bol şanslar.
Teşekkürler abi.
Aha, majör aldık.
Ne oldu abi? Bak.
Aha.
Aa, kapatırsan öyle olur.
Biraz önce, biraz önce de öyle dediğimizde yine bir şey, son spinde verdi, yükselmiştik. Evet, muhteşem bir final oldu.
Bu bugün ikinci
<laughs>
Güzel bir final oldu.
majörüm. İkinci majörüm.
Senin.
Evet evet. İkinci majörüm.
Kuzen de aldı bir kere. Maşallah, güzel aile. Güzel güzel harcadı.
Teşekkür ederim abi.
Bir dakika, ben dört yüz demiştim zaten ona. Efendim yani. Efendim.
Ben anlamıyorum işte.
Hemen hemen bir çekim, çekim bitsin, hemen hallediyorum.
Aç onu hemen.
Tamam, bay bay. Hemen hemen okeyliyorum. O zaman ben üç yüz yetmişte durayım. Herkes beni bekler. üç yüz yetmiş ile dört yüz arası.
Tamam.
Majörü bile aldık. Daha ben ne yapayım yani?
Yani abi ben diyorum sen şanslısın diyorum.
Bundan daha güzel bir çekim mi olur?
Senin şansını oynuyorum diyorum. Sonra yok abi bak yanımda durduğun için aldım onları.
Öyle deme. Öyle deyince kaybediyorsun. Kendi şansın. İyi.
Üzümleri aldım. Şimdi çan açarsa dediğini yapmış olurum.
Majörü güzel aldık ya. Vallahi çok sevindim ya.
Evet. Tım dedi.
Evet, son iki, son bir ve son <laughs> diyoruz. Şansın bol olsun Onur. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Buradan yıldızları aldık. Bununla final yapıyoruz.